Öldürmeye tam teşebbüs ederek damadım tarafından e, darp ediliyor. Öldü diye de bırakılıyor. E, olay saat on iki civarlarında oluyor. on ikiyi beş geçe polisler kızımı e, hastaneye götürüyor. Bize saat e, iki kırk sekizde damadın annesi tarafından haber ediliyor. Kızınız hastanede, gidin bakın diye. Kızı atmış gelmişler oraya. Ölüme terk etmişler yani. Başında kimse yok. Hastaneye polis araçlarıyla gidiyor. Polis diyor ki hastaneye kadar hiçbir şey yok, sıkıntı yok. Yalnız yalpalamış şöyle biraz sağa sola. Polisler demiş ambulans çağıralım demiş. Gerek yok abi demiş, sizden gideyim demiş. Korkuyor çünkü. Evde de tehdit etmiş kendisini. Tehdit ederken de e, bugüne kadar da kızıma hep şiddet uygulamış ama kızım bize söylemiyor. Söylememesinin sebebi de on dokuz yaşında bir oğlum var. Onu öldürürüm, kardeşini öldürürüm, bir yere gömerim. Kimsenin de haberi olmaz. Allah ver annene babana söyle diye tehdit ediyor. Cumartesi günü iki defa kalbi durmuş. Bu kalp durmasından dolayı e, bütün su vücut ödem toplamış. E, doktorlar o ödemi atmaya çalışıyorlar ama kafatasının içine kadar dolmuş diyor. Ne ameliyatla bir şey yapılabilir ne şeyle. Ancak Allah'tan diyor. Biz elimizden gelen her şeyi yapıyoruz ama şu anda ümit yok diyor yani. Edilme şekli komşuların anlatmasına göre sanki evde bir inşaat çalışması var. Bir yerler kırılıyor, dolaplar kırılıyor, duvarlar kırılıyor. Böyle sesler geliyor. Zaten e, komşuları telefon etmiş. Beyin kanaması, e, kalp durması, vücudunun her tarafı morluk içerisinde. Yani bir insana yakışmayacak, hayvanların bile yapamayacağı bir şekilde kızımı öldüresiye darp etmiş yani. Vahşice, tam öldürmeye teşebbüs yani. Şahıs e, C-, Cumhuriyet Başsavcısı tarafından o gün aynı gün tutuklanarak cezaevine gönderildi. Önce darp yaralama diye şey yapmışlar. Sonra polisler, doktorlar demiş ki bu darp yaralama değil, bu vahşice insan öldürmeye teşebbüs. Kasten adam öldürmek.
Ondan dolayı
He, ondan dolayı tutuklandı. Şu an cezaevinde. Benim çağrım böyle kişiler cezasız kalmasın. Bu sadece benim kızıma, evladıma yapılan değil. Bu Türkiye'ye <laughs> mal olmuş bir şey. Bir, bir baba olarak yüreğim yanıyor. Hiç kimseye Allah bu acıyı yaşatmasın.
En çok indirilen haber uygulaması En Son Haber, Huawei App Gallery, Apple Store ve Google Play Store'da.
Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. En Son Haber. Tıklayın, haberiniz olsun.